Her şey bir kaşarlı dürüm için başladı.
Hazır mısınız?
Hazırım. Evet yani.
Go!
Bir dürüm mü var?
Şimdi bak İstanbul style. Patlayan bir bomba ceza. With the flow, with the flow.
Kaşarlı dürüm.
Kaşarlı mı arıyorsun?
Dünyanın öbür ucunda, yolun yanlış tarafında, bir Anadolu, bir Doğan görünümlü şair.
Hepinizin boğazında kalsın.
Start, Haşim İşcan geçidi.
Hepsi benim.
Finish, Taksim Bambi.
Allah!
Eğer ödül kaşarlı dürümse, her yol mübahtır.
Kimde lan bu dürüm?
Şimdi hayatın durmadığı Taksim'de
Bu kadar para yeter mi?
kaşarlı dürüm için alınan risk tabii ki büyük olacak.
Hamburger ye. Dürümcüde görüşürüz.
Bu yaz Taksim'de kıyamet kopacak. The Fast Food Against Kaşarlı Dürüm. Taksim Drift. Yakında sinemalarda.